Kasık ağrısı neden olur, nasıl geçer? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Günümüzde çok sık görülen kasık ağrısı yaygın sağlık sorunları arasındadır. Yoğun stres, hareketsiz yaşam, yorgunluk gibi durumlara bağlı olarak ağrı oluşabilir. Bu tarz ağrılar genel olarak günlük yaşamı çok fazla etkilemez. Dolayısıyla bu tarz bir problem yaşayan kişiler hastaneye gitmeden sorunun nedenini öğrenmeye gerek duymamaktadır. Bu durumun uzun sürerse nedeni mutlaka araştırılmalıdır. Kasıklarda ağrı tek başına bir hastalık olmaz. Birçok farklı sağlık sorununun belirteci olabilir. Kasık ağrısı neden olur? Kasık ağrısı neden olur baktığımızda kadın ve erkeklerde farklı sağlık problemlerini işaret edebilir. Kasıklarda ağrıların oluştuğu bölgeler bazı durumlarda ağrı kaynağı konusunda bilgi verir. Kadınlarda görülen kasık ağrısı genellikle yumurtalık kistleri gibi iç organlara ilişkin sorunlar olabilir. Kasığın herhangi bir bölgesine baskı uygulandığı zaman ağrı hissinin belirlenmesi sorunu anlamada yardımcı olabilir. Birçok ciddi hastalığın belirteçleri arasında bulunan sol ve sağ kasık ağrısı üzerinde mutlaka durulması gerekiyor. Kasıklarda meydana gelen ağrının çeşitli sebepleri olabilir. Erkeklerde görülen kasık ağrıları pelvik bölgede yer alan kasların zorlanması gibi basit nedenlerle olabilir. Bunun dışında böbrek taşı, kasık fıtığı, testislerin şişmesi gibi nedenler de ciddi sorunlara işaret edebilir. Kasık ağrısı nasıl geçer? Kasık ağrılarında yapılan testlerin sonucunda nedeni tespit edilir. Buna göre bir tedavi planı başlatılabilir. Kasık ağrısı nasıl geçer veya tedavi yöntemleri nedir baktığımızda ağrıya sebep olan ve altta yatan hastalık belirlendikten sonra hastalığa yönelik tedaviler ağrıyı iyileştirmede etkili olabilir. Kasık ağrılarının tedavilerinde ilaç tedavisi uygulanır. Birçok farklı ağrı kesici kasık ağrısında etkilidir. Ağrının nedeni olan kasıklardaki spazm, kas gevşetici hap kremlerle kullanılabilir. Kadınlarda regl dönemi veya yumurtalanma dönemlerinde hormon içerikli ilaçlar tedavilerde etkilidir ve ağrıyı yatıştırır. Kasık ağrısı nasıl geçer? Evde yapılacak tedaviler için sıcak su kompresi, masaj, dinlenme gibi etkinlikler yapılabilir. Fakat ağrı dayanılmayacak gibi ise ve uzun sürüyorsa bunun için mutlaka bir doktorla görüşmek gerekir. Böylece ağrının nedeni çeşitli tanı yöntemleriyle saptanır ve duruma yönelik cerrahi tedaviler, ilaç tedavileri ve diğer tedaviler uygulanır. İzlediğiniz için teşekkürler.